Onlar ilişkileriyle ilgili gerçeği herkesten sakladı. Ama o kadar insan varken Vani Oberoi neden böyle bir şey yaptı? Onun ne bu aileyle ne bu gerçekle bir bağı yok. Evet, Vani'nin bir ilgisi yok. Ama bu evin gelininin burayla bir bağı vardı. O bu evi ve aileyi bütün kalbiyle kabul etmişti. Ama sonra bir gün onu bu evden dışarı attılar.
Mi-aduc aminte când spuneai că doar pe mine tu mă ai, tu mă ai, iubirea mea.
Hiçbir hatası olmamasına rağmen tokatlanıp kapı dışına atıldı.
Acum totul ai spulberat, de lângă mine ai plecat, de ce ai plecat și m-ai lăsat?
Olanlarda onun bir suçu yoktu. O sadece her adımda ailesini korumak için savaşıyordu. Kocasının hayatını kurtarmak için hem hayatını hem de her şeyini riske atmıştı. Bu Tapki'nin suçu değildi. Onun her zaman tek isteği etrafındakilerin doğruyla yanlışı birbirinden ayırmasına yardım etmekti. O Tapki, sevgisi ve güvenini kullanan aile üyeleri tarafından kandırılmıştı. Kocası onu desteklemek yerine onu kapının önüne koydu, onu ölüme terk etti. Evet, ben Vani Oberoi değilim. Ben Tapki'yim.
Tu nu ai vrut să mă înțelegi și ți-a fost mai ușor.